Merhabalar. Bugün sabah kahvaltısında yediğimiz yumurtalardan oyun yapalım dedik, değil mi?
Ee, evet, kıracağım ben.
Evet. Kıracağız şimdi. Ama önce anlatalım oyunumuzu ki diğer arkadaşların da yapsınlar.
Ama güzel söküyorum.
Şimdi yumurtalarımızı temizledik.
Ha?
Üzerine kalp, pencere,
Pencere. Ee,
bu ne?
güneş.
Güneş, yuvarlak, üçgen ve de yıldız çizdik.
Hı hı.
Evde de böyle minik ahşap zarlarımız vardı. Aynılarını ben üzerine çizdim. Ama eğer evde zarınız yoksa olmayabilir. Ee, kağıtlara çizip kurrada çekebilirsiniz.
Sen.
Şimdi başlıyorum.
Hı hı.
Zarı attım. Ne geldi bana?
E. O.
Üçgen. Şu aynısı mı?
Evet.
O zaman kırıyorum. Oo, sıra sende. At zarı. At bakalım. Ne geldi?
Ee, sen söyle.
Yıldız geldi. Hangisi aynısı? Oo, bir daha vur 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 vur. Oh, ona değil buna vurman gerekiyordu. <laughs> Tekrar zar atıyorum.
Hmm.
Hayır, sıra bende. Yuvarlak geldi. Bu mu aynısı?
Evet.
Kırıyorum.
Kır.
Sıra sende.
Hadi.
Önce zar. Yuvarlak geldi. Bir daha atman gerekiyor. Bir daha, bir daha. Burada güneş ya da pencere gelmeliydi. At bakalım. Bir daha. O.
Hmm.
Bir daha ben senin için atayım.
Hmm.
Olmadı. Sen at. <laughs> At. Ay, kalp geldi.
Hmm.
Ben atayım. Kare geldi. Pencere. O. <laughs> Dur yaklaştırayım ben sana. Gel. Aferin sana. Bravo. Bir tane daha atıyorum. Attım. Attım. Güneş geldi. Hadi birlikte. Sen de kır. <laughs>
İşte.
Ay, şuraya bir parça düşmüş. Onu da kıralım. Hadi hoşça kalın diyelim. Sonra devam edelim oyuna.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.